Ya anne abi ben hiç oyun oynamıyor, canım çok sıkılıyor ya.
Ben ne yapayım anneciğim?
Ya anne canım çok sıkılıyor.
Yunus Emre. Yunus Emre. Oğlum ne oynamak istiyorsun ki?
Ya.
Dışarı çıkın o zaman, parka gidin.
Ya anne ya istemiyorum, canım sıkılıyor, hava sıcak.
E ben ne yapayım? Yunus Emre. Anneciğim bir gel ya, kardeşinle oyna.
Ya bir gel ya.
Yunus Emre.
Abi. Ya artık ya.
Ya ne var ya? İki dakika elmas kazamadık şurada.
Abi.
Gelip gelip rahatsız ediyor beni ya.
Metin Ali.
Ya oyun oynamak istiyorum ya.
Ne oyun oynamak istiyorsunuz ya? Evin içinde ne oynayacaksınız?
Ya rahat bırak beni ya.
Ya saklambaç oynuyorum.
Emre sen ne oynuyorsun anneciğim?
Minecraft.
Oğlum biraz kardeşinle oynasaydın ya.
Ya gitsin arkadaşlarıyla işine gelince oynamasını biliyor.
Ya hadi ya.
E, evi, Metin, Metin'in evin içinde ne oynayacaksınız ki oğlum?
Hayır. İstemiyorum.
Ya anne.
Gidip evde oyun mu oynanır? Metin
Eve
Evet.
gürültü hep
Ne?
oynarız.
oluyor.
Abi bir dur bir dur bir dur.
Saklambaç.
Aa, dur. Yerde lav var.
Ne?
İşte evde böyle oyun oynanır. Aa, yanan olmadı Yunus Emre.
Bacağıma kramp girdi.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Bacağıma kramp girdi.
Zıpladın aniden. Hadi serbestsiniz.
Ha, sen de.
Evet, hadi bakalım. Metin, oyun mu istiyordun sen?
Ben.
Evet.
Bir bak bakayım seni nasıl lavlarda yakacağım. Emre sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oh. Ne olur olmaza bağlıyorum.
Aa!
Biraz.
Allah'ım bu sen nasıl hileli bir çocuksun? Nasıl hile?
Ver yastığı.
Hayır.
Hadi bakalım.
Yastığı ver.
Yerde lav var.
Yastığı ver.
Metin.
İstediğim yere gidebilirim artık.
Neden? Yastıklarla. Metin Ali. Metin dikkat et anneciğim düşersin.
Ben yastıksız da gidebilirim.
Hadi bakalım. Oyun istiyordun. Al sana oyun Metin Ali. Oyun mu istiyorsun?
Çık çık.
Metin bak şimdi düşeceksin.
Serbestsiniz. Ama Yunus Emre, sen bütün yastıkları to- topladın ya.
Heh. Bana ne?
Haksızlık olmuyor mu?
Önceden topladım. Aa, düşüyordum.
Aha.
Serbest serbest.
Serbest.
Serbest serbest. Hadi bakalım gezin gezin.
Ee, ben şuraya kendime kale kuracağım.
Hadi Metin. Kale mi kuracaksın?
Ya.
Oğlum nasıl bir kale kuruyorsun? Metin Ali sen de bir şey yapsana anneciğim. Bak serbestken Yunus Emre her şeyi yapıyor.
Benim bir tane yastığım var.
Sen o yastıkla mı yaşayacaksın?
Evet.
Artık burası benim kalem.
Yunus Emre. Oğlum ama öyle serbestken öyle duramazsın ki, senin gezmen lazım.
Ha, öyle. Evet.
Tamam gezerim. Burası benim kalem.
Hay, tamam.
Dur yastıklarla gezmem lazım.
Tamam ben bilmiyorum. Öyle öyle yaparsın olmaz ki.
Eh.
Metin Ali,
Ne?
Bir tane de öne.
o top yastık mı top mu belli değil.
Anne içeriden bir, bir şey getir.
Hayır, hiçbir şey alamazsın. İn, sen önce in oradan, in oradan.
Tamam dur bir şey yapmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım.
Ben sektireceğim.
Emre. Hadi bakalım gezin gezin, hadi gezin, hadi gezin.
Eh. İçime
Dans
Hadi Metin Ali.
sokayım.
yaptım. Anne dans yaptım. Yastığı sektirdim.
Hadi bir.
Yastığımı alayım.
Metin Ali. Hadi bakalım Yunus Emre. Hadi gezin, hadi gezin. Hadi hadi öyle durmak yok.
Eğer yastıkları unutursam her zaman bir tanesi yanımda olacak.
Allah'ım.
Vay gel
Ha, yerde lav var.
Ay. Ay.
Ya.
Aha.
Hayır.
Ay çekil, çekil. Li dokunuyordu. Tamam, ben yastıklarıma geçeyim.
Aa, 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 aa. Metin, Metin, Metin sen nasıl, nasıl böyle bir hata yaparsın? Yunus Emre. Aa, aldın yastığını. Aldın yastığını Metin Ali.
Anne bir gel.
Yunus Emre.
Anne.
Yastığı.
Hayır, alamazsın.
Yo alırım.
Alacak mısın onun yastığını?
Şu an bir bilsin biraz.
Emre sen ne yapıyorsun? Üçünü de üstüne mi düşürdün?
Aa git.
Ama öyle yapma, öyle yapmayın, öyle yapmayın, öyle yapmayın, öyle yapmayın,
Isırırım.
Anne.
öyle yapmayın, öyle yapmayın.
Ya bütün yastıkları aldı.
Öyle yapmayın.
Sende de bir tane var, hepsi o sayılmaz.
Metin Ali, o tek bir adımda zıpladın mı oradan oraya?
Artık ben yastık adamım.
Hadi serbestsiniz, serbest, serbestsiniz, serbestsiniz.
İçime, içine soktum yastığı.
Hadi serbestsiniz Metin Ali.
Artık ben yastık adamım.
Metin, Metin.
<laughs>
Oo Emre bakayım. Arkadaşlar yastık adam. Emre bir göster kendini bize.
Aa! Bir kedi kadar narin. Hayır.
Hadi bakalım yerde lav var.
Aha dur. Uzaklaşmam lazım Metin'den.
Vallahi bilmiyorum, bakayım bakayım, hadi bakalım. Haydi bakalım.
Git başımdan anne, çekil.
Oğlum ezeceksiniz beni, ezeceksiniz beni.
Git. Git başımdan, hızlı da olamıyorum.
Beni.
Ay yere değdi.
Ya.
Metin Ali.
Ha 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 ha. Ha ha
Evet,
Bir canım
ha ha ha.
evet.
gitti.
Hayır, zaten bir canın var.
<laughs> Bir can.
Hayır, üç canım.
Oğlum bir hayır bir can. Biz konuşmadık ki üç can falan.
Ha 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 ha.
Ha.
Evet. Yastık adam
Ha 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 ha.
Ama anne, abi bütün yastıkları almış.
kazandı. Hah. Ama bir şey olmaz, sen yere bastın.
Çivi do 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 do.
Anne ama abi hem ya şey kaklıyor hem de bütün